Çok değerli arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Geçen hafta hatırlarsanız XU100'de yani 1120'nin üzerinde bir kapanış yapması gerektiğini, yukarı devam etmesi için piyasanın 1120'nin üzerinde bir kapanış yapması gerektiğini belirtmiştim. O seviyede bir kapanış yaptı diyebiliriz. Çünkü şurada baktığımız zaman şurada 1124'te kapanış yaptı. Yani güçlü bir şey var şu anda. Çok da güçlü olmasa da fena değil. Yani yukarı doğru bir eğim var. Bizim burada takip edeceğimiz nokta arkadaşlar 1080 1090, yani 1080 1090 seviyesinin altına kırmaması gerektiğini takip etmeliyiz. Burada zaten bir üçgenimiz var. Zaten onu kırdı yukarı. Burada yukarıda ise 1196 1200 seviyesi bizim için satış noktası olmalı. Yani endekste bir satış noktası olmalı. Bizim takip edeceğimiz yer 1090 seviyesi, yani 1090 seviyesinin altına kapattığı zaman endekste arkadaşlar geri çekilme olacaktır. Bunu unutmayın. Kesinlikle gelmez demeyin veya yükselmez demeyin, düşmez demeyin. Hepsi olabilir. Bunlar normal şeyler. Bazı gelişmeler olur. Farklı farklı şeyler çıkabilir ortaya. Onun için teknik olarak baktığımızda şu anda evet hafif yukarı gözüküyor şu anda piyasa. Buralarda satış gelmesi muhtemeldir. Şöyle bir yani baktığımızda şöyle bir yukarı çıkış, ondan sonra şurada bir satış olabilir. Eğer ki buradan yukarı çıkış devam ederse, şurasını da aşarsa, devam ederse önümüzdeki hafta içerisinde tabii o zaman farklı değerlendirmeler olabilir. Öncelikle bizim hedefimiz şurada gördüğünüz gibi 1200 seviyesi. Yani burada bu seviyede satış gelecektir. Yoksa endekse şu anda yapılacak, söylenecek başka fazla bir şey yok. Hissede olan insanların 1090 seviyesini takip etmesini öneririm. Aşağı düşüş ihtimali olduğu zaman. Yoksa hedefte 1200 olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Hisse bazı yorum yapmıyorum çünkü hisse bazı yorum yaptığımız zaman yanlış anlaşılabilir. Algoritmalarımızı kullanıyoruz hisse bazlı yorum şeylerde. Onun için algoritmalarımızı zaten yayınlıyoruz yani. İyi çalışan hisselerimizin kazandıran hisseleri yayınlıyoruz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyoruz. İyi günler, mutlu haftalar diliyorum efendim.